Bir varmış, bir yokmuş. Üç küçük köpek yavrusu varmış. Bir zamanlar anneleriyle bir, birlikte yaşayan üç küçük köpek yavrusu vardı. Yavru köpekler o kadar hızlı büyüyorlardı ki anneleri bir gün onlara "Artık bu evde yaşayamayacaksınız, yaşayamayacak kadar büyüdünüz. Gidip kendinize yeni evler yapın. Ama dikkat edin de kurt sizi yakalamasın," dedi. Üç köpek yavrusu sevinç ve heyecan içinde yola çıktılar. İlk köpek az sonra saman taşıyan bir adamla tanıştı. Ona "Bana biraz saman verir misin? Kendime bir ev yapmak istiyorum," dedi. Adam "Tabii," dedi ve köpeğe biraz saman verdi. Köpek hemen çalışmaya başladı. Birkaç ağaç dalı ve biraz, biraz da samanla kendisine küçük bir ev yaptı. Evinden çok memnundu. Dedi ki, "Yaşasın, artık kurt beni yakalayamaz ve yiyemez." İkinci köpek kardeşinin samandan evini beğenmedi. "Ben senden daha sağlam bir yapmalıyım," dedi. Üçüncü köpek ise "Ben de siz ikinizden daha ikinizden daha sağlam bir ev yapmalıyım," dedi. İkinci köpek hemen işe koyuldu. Yolda bir oduncuyla karşılaştı. Ondan biraz odun aldı ve kendisine ahşap bir ev yaptı. Bu ev kardeşinin saman evinden daha sağlamdı. Mutlu bir şekilde evine girdi. "Yaşasın, kurt bana yaklaşamaz," dedi. Üçüncü köpek henüz nasıl bir ev yapacağına karar verememişti. Bu sırada tuğla, tuğla taşıyan bir adam gördü. Adamla konuşurken tuğladan ev yapabil- yapabileceğini düşündü. Ondan biraz tuğla istedi. Adam da ona biraz tuğla verdi. Üçüncü köpek hemen tuğlalarla kendisine bir ev yaptı. Bu iş hiç de kolay olmadı. Çok yoruldu. Fakat sonuç tam istediği gibiydi. Evi gerçekten de çok sağlam olmuştu. Keyifle evinin dışına, dışını sıvadı. Sonra da istediği renge boyadı. Bu ev oldukça güvenliydi, keyifli. "Yaşasın," dedi. "Kurt artık bana yaklaşamaz ve beni yiyemez." Bir gün kurt birinci köpeğin yaptığı samandan eve geldi. Köpek kurdun geldiğini görünce içeri girdi ve kapıyı kapattı. Kurt kapıyı tık tık tık. Biraz sessizlikten sonra "Küçük köpek, küçük köpek, içeri girmeme izin ver," dedi.
Hayır, dedi birinci köpek. Evime giremezsin. Benden uzak dur. Kurt güldü. Ha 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 ha. Bu saman eve güveniyorsun demek. Öyleyse üfley üfleyeyim de evin başına yıkılsın. Gerçekten de kurt kuvvetlice üfleyip püfledi. Bir anda saman ev yerle bir oldu. Küçük köpek canını zor kurtardı. Hızla oradan kaçmaya başladı. Kurt da onu kovalıyordu. Birinci köpek sonunda kardeşinin ağaç evine ulaştı. İkinci köpek ona neler olduğunu sordu. Birinci köpek nefes nefese anlatmaya başladı. İkinci köpek gülümsedi. Neyse ki benim evim samandan değil. Burada güvendeyiz, merak etme. Kurt beni, beni bu, beni, benim bu evi yıkamaz dedi. Ertesi gün kurt ikinci köpeğin kulübesine geldi. Köpek kurdun geldiğini görünce içeri girdi ve kapıyı kapattı. Kurt kapıya vurdu. Tık tık tık. Yine biraz sessizlikten sonra küçük köpek. Küçük köpek, küçük köpek, içeri girmeme izin ver dedi gülerek. Hayır dedi ikinci köpek. Kurt kahkaha attı. Öyleyse ben de zorla girerim diyerek pençelerini kaldırdı. Kurt öylesine güçlüydü ki kulübe çabucak yıkılı, yıkıldı. Köpek kardeşler can havliyle oradan kaçmaya başladılar. Kurt onları kovaladı ama yakalayamadı. Birinci ve ikinci köpek canlarını zor kurtardılar. Hemen üçüncü köpeğin evine gittiler. Bütün hikayeyi çabucak kardeşlerine anlattılar. Üçüncü köpek sakin bir şekilde endişelenmeyin, benim tuğladan evim çok sağlamdır. Kurt bize hiçbir şey yapamaz diye konuştu. Ertesi gün kurt üçüncü köpeğin yaptığı tuğla eve vardı. Üçüncü köpek kurdun geldiğini görünce içeri girdi ve kapıyı kapattı. Kurt kapıyı tıklattı. Tık tık tık. Küçük köpek, küçük köpek, içeri girmeme izin ver dedi. Hayır, hayır dedi üçüncü köpek. Buraya gelemezsin. Kurt kahkahalarla güldü. Ho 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 ho. Ho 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 ho, sen öyle san. Şimdi üfleyip püflerim ve evin başına geçiririm diye savurdu. Fakat kurdun nefesi boşa gitti. Ev yerinden bile oynamadı.
Kurt çok sinirlendi. Bu kez öfke içinde duvarlara yumruklamaya başladı. Pençeleri öylesine acıdı ki hemen geri çekildi. Bu seferki ev hepsinden daha sağlamdı. Bir türlü yıkmaya başaramıyordu. Hain kurt düşündü, başka bir yol bulmaya karar verdi. Bel, belki de onların güvenini kazanmalıyım. O zaman arkadaş olduğumuzu zannedip bana inanırlar diye düşündü. Kurt gülümseyerek evdeki köpeklere seslendi. Ben artık sizinle dost olmak istiyorum. İnanın bana, eğer isterseniz sizi yarın sabah çiftçi Saim'in tarlasına götürebilirim. O cömert bir adamdır. Size güzel yiyecekler vereceğinden eminim, dedi. Üçüncü köpek çok akıllıydı. Bunların bir oyun olduğunu, kurdun onlara tuzağa, tuzağa düşüreceğini anlamıştı. Fakat kurt da bunu belli etmedi. Çok iyisin kurt kardeş. O halde yarın görüşürüz, dedi. Saat sabah saat altıda burada, burada olacağım. Hazır olun, diyerek oradan ayrıldı kurt. Üçüncü köpek ertesi sabah saat beşte çiftçinin tarlasına doğru yola koyuldu. Kurt için bir sürpriz olacaktı. Çiftçiden yiyecek istedi. İyi kalpli adam ona bir yiyecek sepeti hazırladı. Köpek teşekkür ederek evine döndü. Kurt geldiğinde köpekleri yemek, köpekler yemeklerini yiyordu. Bu işe çok kızdı. Demek benden önce kalk, kalkıp çiftliğe gittin ha? Ben sana göstereyim, dedi içinden. Sonra da hiç sinirlenmemiş gibi, "Oo ne güzel, afiyet olsun. İsterseniz yarın saat beşte geleyim de sizi çiftçi Brown'un ev, elma bahçesine götüreyim," dedi. Köpekler tamam deyince kurt oradan ayrıldı. Ertesi sabah köpek saat dörtte yola çıktı. Kurt geldiğinde köpeği ağacın üzerinde buldu. Üçüncü köpek çok korkmuştu ama belli etmedi. Bay Kurt, bakın bunlar çok iyi elmalar. İsterseniz size birkaçını atayım. Sonra köpek tepeden aşağı doğru bir elma fırlattı. Kurt elmayı yakalay- yakalamak için koştu. Bu sırada elma ile birlikte a birlikte aşağıya yuvarlamaya başladı. Köpek de bir sepet dolusu elma ile birlikte ağaçtan indi. Eve kadar koştu. İçeri girip kapıyı çabucak örttü. Kurt çok sinirlenmişti ama bunu belli etmiyordu. Köpek yavruları yemek istiyordu, sabırlı olmalıydı. Ertesi gün yine köpeğin evine gitti. Eğer bugün, eğer bugün öğleden sonra saat dörtte hazır olursanız birlikte Luna Park'a gidip eğlenebiliriz. Oraya bayılacaksınız. İnanın çok eğlencelidir. Eğlencelidir dedi. Üçüncü köpek kabul ettiğini söyledi. Kurt gidince ona, o da hemen evden ayrıldı. Doğruca Luna Park'a gitti. Atlı karıncaya bindi, salıncakta sallandı. En çok dönme dolabı, dolabı beğendi.
Lunapark'tan ayrılırken yanına kocaman bir fıçı aldı. Eve yaklaşırken kurdun da tepeye doğru geldiğini gördü. Üçüncü köpek hemen fıçının içine gizlendi. Sonra da onu tepeden aşağı bırakarak fıçı inanılmaz bir hızla kurda doğru ilerliyordu. Zavallı kurt neler olduğunu anlayamadan kendisini yerde buldu. Kurt bayılmıştı. Küçük köpek hemen fıçıdan çıktı. Koşarak eve yetişti. Kurt ancak birkaç saat sonra kendisine gelebilmişti. Sersem bir halde kulübe, kulübeye vardı. Başından geçenleri köpeğe anlattı. Köpek, "Ha ha ha, o fıçının içindeki bendim" diye güldü. Kurt bunu duyunca çok sinirlendi. Artık oyun oynamak istemiyordu. "Görürsünüz, hepinizi yiyeceğim. Kapıdan giremiyorsam bacadan girerim" diye püskürdü. Üç yavru köpek çok korktu. Sonra akıllarına parlak bir fikir geldi. Hemen şöminedeki odunları tutuşturdular. Biraz sonra evin bacasından dumanlar yükseliyordu. Kurt köpek yavrularının zekasına hayran oldu. Onları yenemeyeceğini anlayıp koşarak oradan uzaklaştı. Üç yavru köpek sevinçle dışarı çıktılar. Artık güvendeydiler. O günden sonra tuğla evde yıllarca mutlu yaşadılar.